Dostlarım, Sedo kanalına hoş geldiniz. Şu anda konum olarak Belgrad'dayım. Avrupa'nın güvercini bile başka kaçmıyor ya. Neyse, öncelikle bu şehri anlatmadan önce, Belgrad'ı anlatmadan önce size başımdan geçen bir olayı anlatayım. Bir rüşvet olayına karıştım. Buradan, daha doğrusu Saraybosna'dan buraya gelirken bir sınırdan geçtik. Hani kara sınırından geçtim otobüsle Sırbistan'a gelmek için. Ve e, otobüste benle beraber üç dört tane Türk erkek, bir de bir çift vardı, kadın ve erkek.
Başka neyin arasında geçecek? Dingil. Kadın erkeğin arasında geçecek aşk filmi.
Biz sınırdan geçerken hepimizin hani kimliklerine, pasaportlarına vesaire bakılıyor. Benden önceki üç Türk erkek de kimlik gösterdiler. Biliyorsunuz bu sene içerisinde artık Sırbistan ve Bosna Hersek'e kimlikle gidebiliyoruz. Onlar geçtiler. Sıra bana geldi. Benim arkamda da bir e, Boşnak, arkasında da o Türk çift vardı işte. Neyse, ben sıra bana geldiği vakit ben pasaportumu gösterdim. Adam böyle açtı baktı pasaportuma vesaire. Bir benim tenleri bir köşeye gel dedi bana hani. Arkamdakileri aldı vesaire, onları gönderdi. Ben dedim herhalde hani bir sıkıntı çıktı. Onu halledeceğiz falan. Hiç kötü düşünmüyorum hani hiçbir şekilde. Sonra adam geldi bana bir beni tekrar çağırdı o hazne şeyine. O kendi bölgesine tekrardan çağırdı beni. Bana bir kağıt gösterdi. O kağıt da böyle hani işte İngilizce, ne bileyim Sırpça, Boşnakça falan kurallar yazıyor. Türkçe yazıyor sağ altta da. Burası dedi Türkçe değil mi dedi. Evet dedim. Oku dedi burayı. Ben okudum işte, kağıtta şey yazıyordu. İşte Bosna Hersek'i ziyarette bulunan Türkler üç gün içerisinde, yani eğer seyahatleri üç günden fazla sürecekse polise gidip gerekli mercilere adresleri hakkında bilgi vermek zorundaymış. Ben ilkten hani dedim lan bu kağıt da belki fasafisodur hani. İnternetten de baktım tam o anda açıp, evet gerçekten de bir böyle bir kural var. Zaten şuraya da koyarım şimdi. Sonra e, ben tabii adama dedim ki hani ben dedim bu kuralı bilmiyordum. Nerelere gezdim falan dedi Bosna Hersek'te. Anlattım işte, dedim Mostar'a gittim, Blagaj'a gittim, Saraybosna'ya gittim vesaire vesaire. Adam sonra dedi ki bana işte dedi bu ceza ödemen lazım bunun için dedi. Ben de hani hala kendimi savunuyorum, dedim ki hani ben dedim bu ülkeye girerken bana böyle bir şey söylemediniz ve ben bunu bilmiyordum. Ki dedim isterseniz Booking üzerinden size hani bütün ikametgahlarımı da gösterebilirim. Kaldığım yerleri de gösterebilirim. Arayabilirim de dedim istiyorsanız hani otel sahiplerimi vesaire. Neyse işte bunun dedi bir cezası var. Ben de en son şeyi sordum hani ceza ne kadar diye sordum. Ben diyorum hani otuz kırk euro bir şeydir hani veririz kurtulurum hani bununla mı uğraşacağım, rüşvet vereceksen de vereyim hani bununla uğraşamam şu an diye. Adam bana dedi ki yüz elli euro.
Kaç? yüz elli dolar. T L'de değil. Değil.
Benim tabii başımdan aşağı kaynar sular. Gözlerim açıldı böyle, dedim yüz elli euroyu ben nasıl vereyim hani falan. Ben dedim daha yeni mezun olmuş bir öğrenciyim hani, ben de dedim o kadar para yok. Adam işte baktı baktı vermek zorundasın vesaire dedi. O arkadaki, bu benim sıramın arkasındaki Türk çift de işte o yakınlarımdaydı. Dediler rüşvet istiyor ve sen vesaire dediler bana böyle fısıldayarak yanımda. Ben de büyük orada anladım zaten. Dedim hani kesinlikle rüşvet istiyor bu adam benden ama hala konduramıyorum hani lan rüşvet dediğin otuz kırk euro bir şeydir diyorum. yüz elli euro rüşvet istemezsin hani. Bunun benim veremeyeceğimin farkındasın. Neyse ben ee, konuşmaya devam ediyoruz falan. En son adam bana acıdı mı artık, ne oldu? Do you have money? Yani param var mı dedi bana. Ben de yok dedim. Var diyecek halim yok, yok dedim. En son baktı baktı, ha, tamam okey dedi. Pasaportuma damga bastı, gönderdi. Benim yolda aklıma geldi. Abi eğer dedim ki hani bu dedim eğer zorunlu bir şey olsaydı bu adam beni göndermezdi. Bu adam o bir şekilde sonuçta bu devletten kaçırılan bir para. O parayı alırdı. Ve hani ee, böyle bir rüşvet olayına karışmış olduk. Tabii geçirdi Allah'tan, Allah razı olsun. Ama bunu Sırp polisi yapmadı bu arada. Bosna Hersek'ten çıkarken Boşnak polisleri yaptı bana. Sırp polisi hiçbir sıkıntım olmadı. Direkt damgaya bastı gönderdi beni yani. İçeri aldılar. Böyle başımızdan kötü bir olay geçti. Bunu anlatmak istedim. İşte dün sabah Belgrad'a vardım. Ee, bayağı geç saatte vardığım için çekmek istemedim. Çünkü gerçekten kötüydüm. Yorgundum yani bayağı. Ee, yemek falan yedim. Hostelime yerleştim işte. Bir gün yattım uyudum yol yorgunluğuyla. Bu sabah kalktım. Bu sabah Belgrad'ı gezmeye başladım. Şu anda Belgrad Kalesi'ne doğru gitmekteyiz. Bakalım. Gezeceğiz. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay. Şu anda Belgrad Kalesi içerisindeyiz. Bu kalede Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda ve Bosna Savaşı'nda kullanılmış bazı ekipmanları göreceğiz ilk olarak. Öncelikle en sağ başta bir tane Mercedes var. Tabii bu değil.
Ne kadar komik.
Onun yanına geldiğimiz vakit birkaç top görüyoruz. Bunlar daha çok mortar misali kullanılan, yani havan topu görevini gören toplar benim zannımca. Aynen M kırk bir havan topları bunlar hocam. Şehrin çok daha uzağından sıkıldığı halde bile şehirde harikalar yaratan bir top. Birazcık da ilerlediğimiz vakit yine çan çalıyor. Saat başı geldi herhalde. Burada ise bir adet gemi görüyoruz. Gemi değil de ben bunun adını bilmiyorum işte. Ship Partizan, Partizanmış bu gemi modelinin adı. Burayı da buranın tabi kekoları yazmışlar bir şeyler. Da ne yazmış anlamadım. Bu German Aircraft, bu misil topu. Misil topu dediğim işte bu uçaklardan atılan bombalar. Abi bu ne ya, dev gibi beş yüz kiloymuş bu arada bu top. Şöyle göstereyim. Yine biraz daha ilerliyoruz.
Buraya geldiğimiz vakit bir adet Renault'un ufak tank, tanket herhalde bu ya. İngilizcesi tanketti ama Türkçesinden emin değilim. Buna bu bir kişi sığar. Buna bu ne yapıyor bu? Ne işe yarıyor bu? Senin topundan ne hayır gelir lan? Burada daha da küçüğü var burada, evet. Burada bir tık daha küçüğünü görüyoruz. Hocam bu herhalde şey ya, bu daha çok hani zırhlı araç mantığı. Aynen Polish tanketlisi. Polonyalılar tanket olarak bunu kullanıyor da bunun bir e, topu, bir menzili bir şeyi yok. Bu herhalde büyük ihtimal ya tankların tamiratı için kullanılan, işte tankları çekmek için, tamiratı için kullanılan bir şey bu herhalde büyük ihtimal. Onun bir sahne geliyoruz. Burada yine bir top var. Burada İngilizce yazmıyor ama bunu okuyamıyorum. Bu da top işte. Bunun bir sahne geliyoruz. Burada bir Carro Veloce. Bunun ne anlama geldiğini de bilmiyorum. Bu da yine aynı şekilde büyük ihtimal e, tankların tamiratı veya zırhlı araç olarak kullanılmış olabilir. Aynen büyük ihtimal bu o tarzda bir şey. Burada yine bir top daha var. Da bu mini top bu ya. Biraz küçük bu top. Bunun bir sahne gidiyoruz. Burada bir yine Alman harikası. Okuyamıyorum. Panzerwagenler yine. Bakın hatta burada da bir haç işareti var. Bu araçlar ben hastayım ya bunlara. Bunlar bayağı iyiler. Bunun bir sağına gidiyoruz. Yine bir top. Ee, aynen Skoda. Bu Rus yapımı mı acaba? Emin değilim ama Rus yapımı olma ihtimali var. Bu yine bir Alman harikası. Panzerkampfwagen. Abi şunun içini göstermek istiyorum. Bunların içleri çünkü çok şey oluyor ya. Burada içini görebileceğim bir yer var mı acaba? Aynen. İçine bakın böyle. Tabii içi daha doldur büyük ihtimal önceden de. Bu bir tanesi kola içmiş içinde ya. Sen Allah'ım yarabbim ya. O bu dev gibi bir top ya. Bu bayağı iyi. Bunun ne olduğunu ismini gördüğüm an bilirim diye düşünüyorum. Bu flak, flak silahları herhalde aynen. Hocam bunlar İkinci Dünya Savaşı'nda gerçekten içinden geçen savaş aletlerinden biri. Bu da aynı şekilde. Flak bu da herhalde. Emin değilim ama flak serisinden olabilir. Neyse yine ilerleyelim bakalım, ileride bir ton şey var. Abi bunun görevini ben çözemedim. Bunun ne bir silahı var ne bileyim ne yapıyor bu? Bu acaba raylı sistemler için mi kurulmuş bir şey? Burada yine dev gibi bir topumuz var. Abi bakın bu büyük ihtimal rayların üzerinde giden bir top. Çünkü ray sistemine uyumlu tekerlek görüyorum ben. Bunu bir insanın itmiş olamaz. Hani bir araç itilecek bir top değil bu. Büyük ihtimal öyle bir şey. Bir sahne geliyoruz. Burada ise yine maşallah bir roket atar. Roket atma görevli bir top. Bu var ya bu. Bu nedir? Bu nasıl bir şey ya? Bu misile bakar mısın mı?
Dev gibi ya. Bayağı var ya, kıyım kıyım katliam aracı bu. Misillere bak. Ve unutmamak lazım ki bu, bu silahları Bosna Savaşı'nda da kullandı bu adamlar. O gösterdiğim haritada bu silahların aynılarını görmeniz mümkün. Bu müze videosunda olan. Bu da bir kanon yine. Bu tank Alman tankı değil mi ya bu? Pardon, Amerikan tankı. Değil mi? Bu Stuart'lar, evet evet. Burada bir Stuart var yine. Hatta bir tane daha Stuart görüyorum şu an. Bir sahne geliyoruz bunun. Burada ise bir Alman harikası yine. Panzerkampfwagen. Dokundum. Tanka dokundum. Bunun bir sahne geliyoruz. Bakın burada yine bir top var. <clears throat> Burada ise yine Carro Armato. Bunun ben hangi neresi olduğunu bilmiyorum ya. Bu buraya koyacağım. Bunun bayrağını, hangi ülkenin olduğunu, bu şeylerin, karroların. Bir sahne geldiğimiz vakit yine bir Alman harikası. Panzerkampfwagen. Abi bu adamlar bunları savaşlarda kullanmışlar. Ya düşünemiyorum gerçekten. Bayağı büyük ya. Geldik yine. Burada ise yine bir Amerikan harikası. Benim favorilerimden. Yine bir Stuart. Bu tank harika bir şey ama ya. Bunun bir de keşke, gerçi burada bulmak çok zor olur ama bir neydi onun adı ya? Bir Amerikan tankı serisi daha var. Adını unuttum. Onu bulsaydık harika olurdu. Gezmeye devam ediyoruz burada. Belgrad Kalesi'nin harikalarındayız. Şu anda tekrardan ana yola çıkmış bulunmaktayım. İleride bir top daha var. Ona doğru gidiyorum. İşte abi tank dediğim bu ya. Tank dediğim budur yani. Bir Yugoslavya tankına bakın. Bir de bu medium bir tank. Heavy de değil yani. Ağır bir tank da değil. Orta dereceli bir kamp. Şunun büyüklüğüne, şunun ihtişamına bakın. Abi bu gerçekten bir yapım harikası yani. Şuraya doğru gidiyoruz. Burada biraz daha herhalde uzak menzilli silahlar var. Daha uzak. Burada diyor gezersen diyor kendi hayatını tehlike diyor yani. Burada sıkıntı biraz diyor. Hayırdır? Nereye geldik başkan? Burada yine bir top görüyoruz. on beş santimlik bir top. Maşallah maşallah. Evet, burada gördüğünüz üzere buraya tırmanmayın deseler bile. Buradaki kekolar buraya tırmanıyorlar. Burada bir ştuka herhalde bu, aynen ya. Bu ştuka büyük ihtimal. Bakayım. Katyusha pardon. Ştuka Almanlar doğru. Alman aracıydı. Bu Katyusha doğru. Bu Katyusha silahları. Bu abi bunun üzerine hep böyle misiller var. Bu misiller böyle yukarı doğru kalkıyor böyle bir panel gibi. Uçuruyor hepsini. Katyushalar candır. Sovyetlerin harikaları.
Yine burada toplar var. Şöyle bir çıkıp tırmanalım şöyle bir yukarıya doğru bak. Bütün Belgrad'da yine burada altında oluyor. Böyle çıkarsan eğer. Burası biraz tehlikeli yollar ya, düşeceğim diye korkuyorum aslında. Bakma. Ha burada insanlar böyle geziyorlar. Ha burada Belgrad Kalesi'nin mimarileri. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Şöyle bir Ula, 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 ula. Bundan yaklaşık bir beş yüz yıl önce kadar buradan ok atıyorlarmış ya. Gerçi beş yüz yıl önce var mıydı lan, bir de o var. Pardon. <laughs> Şimdi sizlere Belgrad Kalesi içerisinde bulunan ve bir Osmanlı eseri olan Damat Ali Paşa Türbesi'nden bahsedeceğim. on sekizinci yüzyılda İzzet Mehmet Paşa, yani Belgrad valisi anısına yapılmış bir türbedir kendileri. Ve fakat ondan sonra çıkan ilk Sırp ayaklanmasında bu türbe çok fazla bir şekilde zarar görmüş. Ve sonra on dokuzuncu yüzyılda tekrardan inşa haline edilmiş, daha doğrusu restore edilmiş ve Damat Ali Paşa, yani çok ünlü bir asker olan ve Sultan Süleyman Camisi'nin yanında defnedilen askerin bizzat ilk elden mezar taşını bularak buraya getirmişler. Ondan sonra ise on dokuzuncu yüzyılda iki tane daha Belgradlı üst düzey yöneticinin burada buraya defini gerçekleştirildiği biliniyor. Yani burası bir toplu türbe olarak görebiliriz. Ee, zaten Belgrad Kalesi içerisindeki yer alan nadir Osmanlı eserlerinden olur kendileri. Burası da gördüğünüz gibi Belgrad Kalesi'nin içi, üst katı daha doğrusu. Silah sesi geldi. Pek hayra alamet değil. Bu da uzaktan görünüşü. Dostlarım tekrardan merhaba. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün ne yapmış olduk? Belgrad Kalesi'ni gezdik. Rüşvet olayları hakkında konuştuk. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet. Bay bay.